Eski bir zamanda köylerden birinde bir karı koca yaşarmış. Kadın hayatın küçüklü büyüklü sorunlarını serin kanlılıkla çözmeyi becerir, her durumda bir çözüm bulurmuş. Adam ise bir çocuk gibi safmış, yönlendirilmeye ihtiyaç duyarmış. Zaten köy halkı tarafından birazcık kaçık görülürmüş. Ama çok iyi kalpliymiş adamcağız. Çevresindeki herkese elinden geldiğince yardım edermiş. Onun için de çok sevilirmiş. Ama karı koca birbirlerinin eksiklerini tamamladıklarından birlikte sorunsuz ve sevgiyle yaşarlarmış. Bir gün adam karısına şöyle demiş. Sevgili karıcığım, paramız suyunu çekmek üzere. Kilerden bir şeyler ver de kasabaya götürüp satayım. Karısı kilerden kocaman bir jambon getirmiş. Adam bir koyun budu büyüklüğündeki jambonu sırtına vurup yola çıkmış. Ama bir süre sonra yorulmuş, bir ipe bağlayıp sürmeye başlamış. Jambonun kokusunu alan bir köpek de ardı sıra gelmeye başlamış. Güzel kokuyor değil mi? Ama öyle bedava yemek olmaz. Param varsa sana veririm, yoksa hava alırsın demiş adam köpeğe. Köpek ise jambonu kaptığı gibi kaçmaya başlamış. Elbette adam da peşinden koşmaya. Bir süre sonra köpeğin izini kaybetmiş. Ama karısından korktuğu için aramayı bırakmamış. Sonunda köy evlerinden birinin bahçesindeki beyaz bir taşın üzerinde jambonun kalıntılarını bulmuş. Burası hırsızlıkla geçinen birinin eviymiş. Üzerinde bulunmasın diye sağdan soldan çaldığı paraları bu taşın altında gizlermiş. Bizim adam önce çok kızmış ama beyaz taşı kaldırıp altında içi para dolu bir çömlek görünce kızgınlığı geçmiş. İşte köpek jambonun parasını bu şekilde ödedi diye düşünmüş ve keyifle eve dönmüş. Olayı karısına anlatmış. Kadın paraları almış ve saklamış. Ama birilerinin bu parayı arayacağını düşündüğü ve kocasının sır saklayamayacağını bildiği için bir oyun kurmuş. Ertesi sabah kocası bahçede otururken iki kangal sucuk alıp dama çıkmış. Onları küçük küçük doğrayıp avuç avuç bahçeye atmaya başlamış. Kocası gökten sucuk yağdığını görünce biraz şaşırmış. Sucuk yağmuru yağıyor diye düşünmüş sevinçle. Sonra sucukları toplayıp tavada pişirerek yemiş. Birkaç gün sonra evinin bahçesinde sakladığı paraların yok olduğunu gören hırsız mahkemeye başvurmuş. Alın terimle kazandığım paraları sakladığım yerden çalmışlar diye şikayette bulunmuş. Yargıç polisi soruşturma yapması için görevlendirmiş. Polis herkesi sorguya çekiyormuş. Sıra bizim adama gelmiş. Şu aralar para buldun mu? Evet, ama o paraları benden aldığı jambonun karşılığında köpek verdi demiş bizim adam. Köpek sana para mı verdi yani? Ne zaman diye sormuş polis. Dur bakalım hangi gündü? Evet, sucuk yağmurundan bir gün önceydi.
Polis şaşırıp kalmış. Nasıl yani? Sucuk mu yağdı? Yoksa sizin oralara yağmadı mı? Birazını sakladım. İstersen sana da vereyim, çok lezzetliydi demiş adam. Sen deli misin kardeşim, benimle dalga mı geçiyorsun demiş polis ve çok kızarak evi terk etmiş. Böylece bizim saf adamın iyi kalbi ödüllendirilmiş, hırsız ise çaldığı paraların bir hayrını görememiş.